Kanka hafta sonu restoranta geliyorsun değil mi? Ne restorantı? Bir de hafta sonu bizden başka kim gelecek? Kanka benim arkadaşlarım gelecek. Hem onlarla tanıştırırım hem de hafta sonu birlikte geçiririz. Kanka o zaman akşam babamla konuşayım. İzin verirse gelirim. Tamam o zaman akşam konuşuruz. Babandan izin alırsan bana söylersin. Ben de sana nerede buluşacağımızı söylerim. Tamam olur. Akşam sana söylerim izin alırsam. Hadi gidelim. Okul çoktan bitti. Çok oyalandık. Annem merak eder. Kanka hadi görüşürüz. Bizim evin önüne geldik. Tamam görüşürüz. Babandan izin alırsan bana yazarsın. Yazmayı unutma. Tamam izin alırsam sana söylerim. Abi kaçıncı kata çıkacaksın? Söyle o katın numarasına basayım. Yok aynı kata çıkıyoruz. Ben de beşinci kata çıkacağım. Beşinci kata mı? Yeni mi taşındınız? Ben sizi daha önce hiç görmedim. Yoksa misafirliğe mi geldiniz? Yok ne misafirliğe geldim ne de yeni taşındım. Sadece birine bir parti için davet vermeye geldim. Hatta ismi de Baran, belki tanıyorsundur. Evet tanıyorum. Hatta çok yakından tanıyorum. Ama ne partisi olduğunu söyleyebilir misiniz? Tabii ki. Sadece milyonerlerin toplandığı bir parti. Ne? Sadece milyonerlerin toplandığı bir parti mi? O zaman babamı niye çağırıyorsunuz? Baran Bey sizin babanız mı oluyor? Evet babam oluyor. Baran Bey ülkede sayılı milyonerlerden olduğu için onu da çağırıyoruz. Ne? Sayılı milyonerlerden mi? Hem bir de babam bu saatte evde olmaz ki. Nasıl bu saatte evde olmaz? O zaman ben boşuna mı geldim? Neyse, sen benim davet ettiğimi söylersin. İsmim Mehmet. Mehmet Bey tarafından davet edildiğini söylersin. Soracağım sorulardan o zamana kadar sıra gelirse söylerim. Nasıl yani, anlayamadım. Ben de şu an hiçbir şey anlamıyorum ama Mehmet Bey tarafından davet edildiğini söylerim. Hem soru demişken Baran Bey neden böyle bir yerde oturuyor? Sonuçta ülkenin sayılı milyonerlerinden biri. Neden böyle kötü bir yerde oturuyor? Aslında ona soracaktım da hiçbir davetimize katılmadığı için soramıyorum. Seni bulmuşken sorayım dedim. Onu ben de soracağım. Neyse bizim kata geldik. Hadi görüşürüz. Babam nerede kaldı ya? Bir saattir gelmedi gitti. Sonunda be babam geldi. Hoş geldin baba. Hoş bulduk oğlum.
Baba, yarın arkadaşlarımla lokantaya gidebilir miyim?
Oğlum, maddi durumumuzu biliyorsun. Üzgünüm ama yarın için sana para veremem.
Bana neden yalan söylüyorsun baba? Çok paran olduğunu biliyorum. O paraları neden benden saklıyorsun?
Ha, sen bunu nereden öğrendin?
Asansörde Mehmet Bey diye biriyle tanıştım. Seni sadece milyonerlerin olduğu bir partiye davet etmek için gelmişti ve senin milyoner olduğunu bana söyledi.
Yine mi o adam? Bir yakamdan düşmedi gitti.
Hem nasıl öğrendiğim önemli değil. Bunu benden neden sakladın?
Oğlum, ne desen haklısın. Senin hakkın olan serveti senden sakladım. Ama ben bu servet yüzünden neler çektiğimi bir bilsen, aynısını da senin çekmeni istemedim. O yüzden bu serveti senin gelecek hesabına yatırdım. 18 yaşına girdiğinde bu servetten yararlanabileceksin.
Ne çektin bu paradan bu kadar nefret edecek kadar?
Oğlum, ben çocukken babamla hiç vakit geçiremiyordum. Ya iş seyahatinde oluyordu ya da iş toplantısında. Evde olduğu zamanlar bile dışarı çıkamıyorduk. Çünkü paranın getirdiği bir şöhret de var. O şöhretten dolayı benim özel hayatım yoktu. Senin gibi arkadaşlarımla sinemaya ya da lokantaya gidemiyordum. Bu yüzden dolayı bütün paramı senin geleceğine yatırdım. 18 yaşına geldiğinde, yani çocukluğun bittiğinde o parayı harcayabilirsin. Lütfen beni affet oğlum, ben senin düşündüğümden böyle yaptım.
Kusura bakma baba. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Senden özür dilerim. Seni bu şekilde suçladığım için de özür dilerim. Sana bu şekilde bağırdığım için de. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Şimdi ne yaptığımı merak ediyorsanız babamla birlikte şehirden uzakta bir villada kalıyoruz. Eğitimimi de özel hocalar sayesinde görüyorum. Babam benim hesabıma yatırdığı parayı çekti ve 18 yaşıma gelmeden bu parayı benim için kullandı. Böyle videoların devamını istiyorsanız benim animasyonum kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoya da like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.